Bir katilin işlediği korkunç fiilden hemen sonra kurbanının başının altına nazikçe bir yastık koyduğunu hayal edin. Ya da soğumaya başlayan bedeninin üzerini bir battaniye ile örttüğünü. Bu eylem, şiddetin en saf haliyle tuhaf bir şefkat gösterisinin birleştiği o an, insan zihninin en karanlık ve en karmaşık paradokslarından birini gözler önüne serer. Şiddet ve merhamet aynı anda, aynı yerde. Bu nasıl mümkün olabilir? Herkese merhaba, Psikodalga'ya hoş geldiniz. Bugün suç mahallerinin soğuk sessizliğinde gizlenen, kan ve barut kokusuna karışan tuhaf bir fısıltıyı, bir pişmanlık imzasını konuşacağız. Kurbanlarını öldürdükten sonra onları düzelten katillerin zihinlerine bir yolculuk yapacağız. Bu eylemler basit bir pişmanlık gösterisinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Bunlar katilin parçalanmış ruhunun suç mahalline bıraktığı şifreli birer not gibidir. Kriminolojide bu davranışa undoing, yani geri alma veya düzeltme denir. İlk başta bir katilin delilleri yok etmeye çalışması mantıklı görünür. Ancak düzeltme eylemi delilleri gizlemekle ilgili değildir. Tam tersine bazen daha fazla iz bırakır. Bu tamamen katilin iç dünyasıyla, o an yaşadığı psikolojik çalkantıyla ilgilidir. Peki bir insanı hayatına son verdiği kişiye karşı böylesine çelişkili bir davranışa iten nedir? Bunu anlamak için katilin zihnindeki fırtınayı görmemiz gerek. Cinayet anı genellikle yoğun bir öfke, güç fantazisi veya kontrol arzusunun zirveye ulaştığı bir andır. Katil için kurban o an bir insan değil, bir nesnedir. Öfkenin boşaltıldığı, fantazinin gerçekleştirildiği bir araç. Fakat o son nefes verildiğinde, adrenalin çekildiğinde ve geriye sadece sessizlik kaldığında o nesne yeniden bir insana dönüşür. İşte o an gerçekliğin suratına inen ağır bir tokat gibidir. Fantazi bitmiş, geriye acımasız ve geri döndürülemez bir sonuç kalmıştır. Bir ceset. İşte düzeltme eylemi tam bu noktada devreye girer. Katil yarattığı bu korkunç gerçeklikle başa çıkamaz. Kurbanın üzerini örtmek aslında o korkunç görüntüyü kendi gözünün önünden kaldırma çabasıdır. Kurbanın yüzünü kapatmak sanki ona saygı gösteriyormuş gibi görünse de asıl amaç artık boş bakan o gözlerle yüzleşmekten kaçınmaktır. Bu kurbanı rahat ettirmek için değil, katilin kendi vicdanını bir anlığına susturmak için yaptığı bir eylemdir. Bazı vakalarda bu davranışlar daha da ileri gider. Kurbanın bedenini yıkayan, temizleyen katiller vardır. Bu hem fiziksel hem de sembolik bir arınma ritüelidir. Katil sadece kurbanın üzerindeki kanı değil, kendi ruhuna bulaştığını hissettiği o günahı da temizlemeye çalışır. Kurbanın ellerini dua eder gibi birleştirmek, yanına bir çiçek veya kişisel bir eşya bırakmak. Bunların hepsi işlenen suçu zihinsel olarak geri alma, yaşananları daha az vahşi, daha katlanılabilir bir hale getirme çabasıdır.
Bu durumu delil karartmak amacıyla yapılan sahneleme yani stagingle karıştırmamak çok önemli. Sahnelemede amaç polisi yanıltmaktır. Cinayeti bir intihar gibi, bir kaza gibi göstermeye çalışmaktır. Orada mantıksal bir plan vardır. Ancak bizim konuştuğumuz düzeltme eyleminde mantık yoktur. Sadece psikolojik bir ihtiyaç vardır. Bu katilin polise değil kendisine bıraktığı bir mesajdır. "Ben bir canavar değilim" mesajı. Ya da belki de "Yaptığım şey korkunçtu ama o son anında ona bir nebze saygı gösterdim" diyerek kendini avutma biçimidir. Bu davranış özellikle kurbanını tanıyan katillerde daha sık görülür. Aile içi şiddet vakalarında, tutkulu bir anın sonunda işlenen cinayetlerde katil kurbanına karşı hala sevgi ve bağlılık gibi karmaşık duygular besliyor olabilir. Öfke anı geçtiğinde geriye kalan sevgi veya pişmanlık bu tuhaf bakım eylemlerine dönüşür. Sanki "Seni öldürmek zorunda kaldım ama yine de seni önemsiyorum" der gibidir. Bu sağlıklı bir zihnin asla anlayamayacağı derin bir psikolojik kırılmanın en net işaretidir. Düşünsenize, bir insanın hayatını alıyorsunuz ve sonra ona dünyadaki en değerli varlıkmış gibi davranıyorsunuz. Bu insan ruhunun ne kadar parçalanabileceğinin, iyi ile kötünün aynı zihinde nasıl bir savaş verebileceğinin en somut kanıtı değil midir? Bu katiller eylemlerinin sonuçlarından kaçamazlar ama o suç mahallinde kısacık bir an için bile olsa yarattıkları dehşeti onarmaya, düzeltmeye çalışırlar. Bu onların başarısızlığa mahkum kişisel kefalet denemesidir. Sonuç olarak bir cinayet mahallindeki battaniye, yastık veya temizlenmiş bir beden sadece adli tıp için birer ipucu değildir. Onlar bir katilin iç çatışmasının, anlık pişmanlığının ve kendi canavarlığıyla yüzleşme korkusunun sessiz tanıklarıdır. Bu pişmanlık imzası katilin kim olduğuna değil, o an ne hissettiğine dair zihninin en karanlık dehlizlerinden sızan bir fısıltıdır. Ve bu fısıltıyı duyabilmek insan psikolojisinin en rahatsız edici ama aynı zamanda en büyüleyici gizemlerinden birini çözmek demektir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Zihninizin karanlık koridorlarında tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.